İYİ Parti'nin Tarım ve Kırsal Kalkınma Başkanı olarak yaklaşık 6,5 yıldır şu an 120 kişilik bir ekiple, gönüllü bir ekiple hocalardan pratisyenlere varıncaya kadar biz her türlü hazırlığımızı yapmış durumdayız. Yarın ne yapacağımızı biliyoruz. 100 gün sonra, 300 gün sonra ve 365 günden sonra ne yapacağımızı biliyoruz. Çiftçilerimiz eğer benim anlattıklarımın bir tanesine inanmışlarsa her haneden Millet İttifakı'na bir oy. İki tanesine inanmışlarsa iki oy rica ediyorum. Çünkü onlara bugüne kadar anlattıklarının ezberlerinden başka bir şey olmadığını, soğanı bile o isteye 30 lira yaptıklarını ama kendilerinin soğanı 7 liraya satmak zorunda kaldıklarını unutmasınlar.